Aa! Niye?
Ne niye?
Bunu yalayamıyor musun sen?
Evet. Şimdi ben bu videoyu Araplardan gördüydüm, tamam mı? Çok hoş bir video. Güzel bir oyun. Bunu beraber yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi şeker diliminde şekeri yalıyorsunuz. Sabun diliminde sabunu kokluyorsunuz, tamam mı?
Ya, yapıyorum, yapıyorum.
Hadi. üç, iki, bir. Sabun. Sabun. Şeker. Şeker. Sabun. Şeker. Şeker. Sabun. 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 Şeker. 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 Sabun. Sabun.
Ay.
Sabun.
Ne diyorsun be?
Sabun. Şeker. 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 Şimdi el değiştirin. Başlıyorum. Şeker.
Ne yaptın? Kokladın mı?
Evet.
<laughs>
Burnumu soktum resmen.
Sabun. Sabun. Şeker. Şeker. <laughs> Şeker.
Aa!
Üşüdü resmen. Üşüdü değil mi? Üşüdü değil mi?
Sabun. Şeker. Sabun. <laughs> Şeker. Şeker. Sabun. Sabun. Hadi.
Ay çok saçma.
El değiştir.
Ah.
Ne oldu? Kafayı mı vurdun? Hadi. Hadi başlıyoruz. Sabun. <laughs>
Kimi gördün?
Şeker.
Aa!
<laughs> Üşüdü. Değil mi? Üşüdü. Anne çabuk kaç kere üşüdü?
Evet. Sabun.
Aa! <laughs> Beyin artık buna odaklanıyor sabun diye.
Şeker. <laughs> Sabun. Sabun. Şeker. Şeker.
Aa!
<laughs> Şimdi anneme gördü değil mi?
Yaşar ya al.
<laughs>
Gel be sen yap bakalım gel. Gel gel.
Başka şeker var mıydı?
Niye?
Ne niye?
Bunu yalayamıyor musun sen?
Hayır.
Benim yaladığım şekeri yalayamıyor mu veya çocuğunun yaladığı şekeri yalayamıyor mu Yiğit sen? Şero ya.
Baba gel.
Vallahi bak.
Baba gel.
Yok böyle bir şey.
Gel.
Gitti kendine şeker açıyor, var mı? Oğlum yesene şunu. Bilerek mi yapıyorsun?
<laughs> Açtı bile.
Senin de senin de şekerini yalamıyor.
Onun yaladım.
Bak.
Mümkün değil yalayacaksın.
<laughs> O ne lan onu benimkini yalayacaksın.
Yala şunu. Yala. Şunu yalar mısın? Yala.
Nerede? Onun sonra babamın bütün onu yapıyor.
Yalayacaksın, adam hasta etme.
Ver o zaman ver. Hani alın. Ha.
Şeker. Şeker. Sabun. Sabun şeker. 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 Sabun. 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 Değiştir. Değiştir, değiştir, değiştir. Şeker, şeker, şeker. Sabun, sabun, şeker. Sabun, şeker, şeker.
Ben kazandım. Değil mi?
Şeker, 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 sabun, şeker. Sabun, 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 şeker, şeker, şeker. Yansana birazcık.
<laughs>
Nasıl şaşırmıyorsun?
Ya, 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 yayadım ya.
Ya adı yalanmış.
Şeker. Yalamadım. <laughs> Yapma çocuğum. Sen de yan. Şeker, şeker. Don...
<laughs> Dondurma.
Ay. Domuz diyecektim. Don... Aa! Sabun. Benim beynim iyice yandı. Sabun, şeker, sabun, şeker, şeker, sabun, şeker, sabun. Yandın işte.
Ben mi?
Hayır o. Sabun, sabun, şeker, şeker.
Oğlum ne yapayım o kadar şeye yetiş nasıl yetişeceğiz? <laughs>
Beynim yansın istiyorum.